Her yerde nar var. Kızak bunu duysaydı ölürdü gülmekten.
Güney'e gidiyorsunuz değil mi?
Kız, daha doğrusu gidemiyoruz desek daha iyi.
Defileniz var biliyorum. Gazetede okudum. Ona iyi bakın, tamam mı? En kısa zamanda dönüp alacağım.
Af buyur. Durdur arabayı. Kız bana bak, gömleğini ver. Gömleğini.
Sebep?
Bebeğin altını kapatacağız.
<laughs> Prada be bu.
Aman orada Prada fark etmez. Ver.
Aa ciddi ayol bu.
Ver diyorum bak, annene sigara içtiğini söylerim.
Sen soktun sen çıkar ya Rabbim.
Musa.
Efendim Kudret abi. Abi öyle hanımı bir iki gün şehir dışına çıkartayım dedim Kudret abicim. Bir hava alsın, bir rahatlasın.
Paralarımla beraber bana geliyorsun, tamam mı?
Çanta bende, bende abicim. Hiç merak etme sen. Ben 2 güne döneceğim Kudret abicim. Abi kayınvalideler falan oradalar. Yazlıkları orada biliyorsun.
Oğlum bazıları önce yaşar sonra bedelini öder. Bazıları mesela benim gibi önce bedelini öder sonra yaşar.
Haklısın abi.
Kardeş, kardeş bir şey soracağım. Sönmez abla neden İngilizce konuşuyor?
Normalde İngiliz. <laughs> Buraya turist olarak geldi, aşık oldu, evlendi. Normal adı Elizabeth. Ama söylene söylene Sönmez abla oldu.
Kız yavaş kız uyanacak.
Kız elde deli aramayla, biz de deli arabayla.
Look here. She's got fever. She's got 40 degrees fever.
Ateşi var diyor.
Ateşi var bunun. Look here. You go to the pharmacy. Eczaneye gidiyor.
Eczaneye gidin diyor.
Diyor. Ben fitil istiyor. Takıyor.
Diyor.
Bir şey tabii. Ay bak bak nasıl çekik.
Ne isteyememiştiniz? Küçük, orta, büyük.
Fesatsınız! Fesatsınız! Boyu değil işlevi önemli bir kere. Aklınıza hep böyle şeyler geliyor. Biz de insanız. Freddie Mercury'nin askerleri susturamazlar. Susmayacağız. Biz hasta olamaz mıyız? Bize şey lazım olmaz mı? Çocuk için istiyorum. Kendim için istiyorsam namerdim çocuk için. Ben ne yapayım onu? Fesatlar! Fesatsınız! Fitil istiyorum! Fitil!
Hep bir umut var değil mi? Güzel olacak bu sefer diye başlarsın her şeye. Olmayacağını içeriden biri sana söylüyordur ama sen duymak istemezsin. Belki bu sefer be diyen sesi dinlersin. Oysa tüm tabiat haykırıyordur suratına bu dünya kötülerin dünyası diye. Bizi yaşatansa onların kaybedeceğini zannetmemiz ne acayip değil mi? Sonra gün gelir sevdiğin adam. Yaş farkına rağmen aşık olup aileni bile karşına aldığın adam. Çocuğunun babası da yenilir onlardan olur.
Yalnız anladığım kadarıyla bunda soğan yok. Göremiyorum. Kardeş, bir soğan getir de kırak da yiyek.
Kırak yiyek ne ayol?
Ne var be? Halkımla bütünleşiyorum. Sürekli bir eleştiri. Bıçağa gerek yok. Kırıp yerik.
Kalsın o bıçak. Ben birazdan bu dangalağı üçe böleceğim.
Biz yavaş yavaş izninizi alalım. Yarın sabah çok işim var. Hemen buradan kaçıp gideceğim.
Ay Allah Allah. Biz Tarzan, Jane ve Çita ailesi olarak ormana yerleştik. Kız, defilemiz var ayol Dalyan'da. Oraya gideceğiz. De nereden gideceğiz? Bir kadının bir kızın üstünde baskı kurarak erkek olunur zannediyorsun. O yüzden biz ne onu ne bunu seçtik. Sadece insan olmayı seçtik.
Birileri erkek olmaya başladı bakıyorum.
Oldum. Ne olacak? Abi. Karımla çocuğum. Hadi. Hadi.
Evet, erkek oldu ne olacak? Ha? Çarşı çocuğuyum lan ben. Çarşı, çarşı koftiden erkekliğe karşı.
Size hoşça kal demek istedi. Başınıza bunca dert açtığım için benim adıma özür dilemek istedi. Bu da paranın yarısı. Benim yüzümden işinizden oldunuz.
Aa, deli ayol bu kız. Nereden çıktı? Aa, kız. Kız deli. Aa, kabul edemem öyle bir şey. Ne anlat? Ayrıca benim ihtiyacım yok. Ben orada bak görüyor musun şu delikanlıları? Orada yanıyorlar. Bütün o formaları ben yaptım. Arkadaşım koreografi edecek. Ne edecek bilmiyorum şu an. Bensiz moda dünyası balkonsuz eve benzer şekerim. Sefası olmaz, kusura bakma yani. <laughs>
Ayrıca da o para zaten kızımızın okul parası değil mi?
Lan!
Aa.
En baba Pokemon'un olduğu yer benim tatlı bacımın olduğu yer olup duru.
Abi?
Yok artık.
Özetle oha.